Gündemi sarsan yasa taslağına bir tepki de Boydak Holding Yönetim Kurulu Başkanı Hacı Boydak'tan geldi. O, Türkiye'nin önde gelen sanayicilerinden.
Özel okulların öğrenci bulmakta zorlandığı bir ortamda dershanelerin özel okula dönüştürülmesi ekonomik açıdan incelenmelidir. Mevcut tartışmalar ekseninde görünen o ki bu işin ekonomik olarak fizibilitesi yeterince yapılmamıştır.
Boydak, dershane ve okuma salonlarının kapatılmasıyla açılım sürecinin büyük zarar göreceğini söylüyor.
Korkarım ki Doğu ve Güneydoğu'da bu okuma salonlarının ve dershanelerin kapatılması ile birlikte açılım yolu ile ülkemizin elde ettiği kazanımlar zarar görecektir.
Boydak, dershane ve okuma salonlarında fedakarca çalışan eğitimcilerin mağdur edilmemesi gerektiğine değindi.
Doğu'da, Güneydoğu'da seyahatlerimizde görüyoruz. Türkiye'mizin en ücra köşelerine bu fedakar öğretmenler gidiyor. Oralarda bu fedakar öğretmenler görev yapıyorlar. Orta Doğu'yu, Boğaziçi'ni, Bilkent'i bitiren öğretmenler görüyoruz oralarda çalışan. Bu öğretmenlerin tabii işsiz kalmasına bizim gönlümüz razı olmaz.
Boydak, milletin hamiyetiyle kurulmuş kurumların kapısına kilit vurulduğu takdirde işsiz kalacak öğretmenlere de sahip çıkmaya hazır olduklarını dile getirdi.
Onlardan işsiz kalanların ne kadar olursa biz istihdam etmeye hazır olduğumuzda belirtmek istiyorum. Biz onları çok seviyoruz öğretmenlere. Düşündüğümüz zaman başka kurumlarda öğretmenlik yapan öğretmenler sahte evlilikler yaparak batıya gitmenin yolunu ararken Doğu'da ve Güneydoğu'da fedakarca görev yapan öğretmenlerimiz var. Onların işsiz kalmasına bizim gönlümüz hiçbir zaman razı olmaz yani.